Benim gibi insanlara ihtiyacınız var. Benim gibi insanlar gerekli. Ben olmadan bir hiçsiniz. Böylece parmağınızı uzatıp hey, işte kötü adam diyeceksiniz. Peki bu sizi ne yapıyor ha? İyi adam mı? Siz iyi değilsiniz. Benim bir sorunum yok. Ben her zaman doğruyu söylerim. Yalan söyleyen sizlersiniz. Pekala, kötü adama iyi geceler dileyin. Hadi.
Gözlerime bak bak bugün de doldu bir gecelik uykum.
Bir daha benim gibi bir kötü adam göremezsiniz. Hadi.
Seni çizdim sergilenen oldu.
Tamam. Ben sert bir adamım.
Bir çocuk gibiyim.
Ben kötü bir adamım.
Gelir uyutsam beni ben bir çocuk
Ama siz daha kötü.